Ve yılın en başarılı gazetecisi Mardin Life Sayın Kadir Üründü.
Evet. Öncelikle sizlere hoş geldiniz Mardin'e. Mardin'de sizleri ağırlamak ve Mardin'de bu ödül töreni için gelen herkese ben de memleketim adına hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Evet, ben de çok ödül aldım ama kendi memleketimde ta yirmi beş yıl önce yine aynı benzer bir ödül almıştım. yirmi beş yıl sonra tekrarlanmış oldu. Ee, Mardin Life olarak e, on iki editör ve e, on dört on dört muhabirle beraber sahada olmaya, çalışmaya devam ediyoruz. Bugün bulunduğumuz noktayı yarın aynı noktadaysak zarar görüyoruz. Bizi takip edenlere borçlu kalmamanın gayreti içerisinde gece gündüz demeden Mardin'i ve Türkiye'yi takip etmeye ve sizin ayağınıza, sizin okumanıza, dikkatinize sunmaya çalışıyoruz. Bize bu ödülü layık görenlere herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Çok sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun.
Başarılarınızın devamı diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve yılın en başarılı